Düşüncem o ki e, güzel bir maç çıkardık. E, çünkü bu şekilde Barcelona'ya karşı mücadele etmek kolay değil iki maçta. E, Öncelikle e, çok zor bir iki müca- mücadeleden e, çıktık. E, gerçekten dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi Barcelona. Onlara karşı e, bu maçta da aslında iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Özellikle ilk yarıda. Fakat ikinci yarıda e, Berkan'ın da söylediği gibi işte on kişi kaldığımız bir anda oyunun devam etmesi ve e, o noktada bizim de gol yememiz. Ama tabii kurallar neyse odur futbol dünyasında ve kabul etmek zorundayız bu oyunu oynuyorsak eğer. Ve e, aldığımız sonuç da bu oldu neticesiyle. Özellikle ikinci yarının son on beş dakikasında berabere kalmak için birçok fırsatımız oldu. Ee, oradaki mücadelemizin de e, önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta son beş dakikada iki tane gayet net pozisyonumuz oldu. O pozisyonlarda e, beraberlik şansımız vardı. Ama e, Barcelona'yı tebrik etmek istiyorum e, ve oyuncularımızdan kesinlikle e, çok gurur duyduğumu da söylemek istiyorum.
Erman.
İyi geceler. Ee, Camp Nou'daki doksan dakika ve burada kırk beş dakikada alanı iyi daraltan ve rakibi blok halinde karşılayan bir Galatasaray vardı ama ikinci yarıda Barcelona bunu deldi.
Buenas noches.
E, mağlubiyetin sebeplerinden biri bu muydu? Yani bu iki yüksek tempolu maçtaki fiziksel düşüş mü biraz buna neden oldu?
Hı. E, Tabii ki de e, bu hafta neler olduğunu herkes biliyor buradaki. E, pazartesi günü maçımız vardı. Ondan öncesinde biz İstanbul'a uçamadık, işte İzmir'e gittik. E, bunun üzerine konuşmuştuk zaten. Barcelona'nın da pazar günü maçı vardı. E, bir gün fark var arada. Ama bu bizim için bir bahane olamaz tabii ki de. Öncelikle e, ikinci yarının ilk başındaki o gol aslında biraz korkma noktası oldu. Çünkü e, on kişi olduğumuz sırada bu şekilde e, bir gol yemek e, bir gerisini toparlamamızı zorlaştırdı. Şimdi Türkiye'de çok e, Barcelona'yı takip etmeyen insanlar olabilir. E, o insanlar şunu bilsinler. Barcelona normalde oynadığı bütün maçları domine eden bir takım. Tabii ki de biz sonuçtan memnun değiliz. Biz yani bir sonraki tura çıkmak istiyorduk. Ama gerçekleri de görmemiz ve kime karşı oynadığımızı da bilmemizde fayda var. E, yalnız Barcelona gibi bir takımı mesela e, bir maçta yenebilirsiniz. Şansınız yaver gider e, veya onlar çok iyi oynamıyordur o gün. E, fakat iki maç oynayıp da ikisinde de iyi bir şekilde mücadele etmek kolay bir şey değil gerçekten. E, şimdi Süper Lig'i düşünmemiz gerekiyor. Olabilecek en yüksek pozisyonda bi- e, bitirmemiz lazım.
Creo que el equipo está
E, takım zaten gelişmekte şu anda. Daha sonra da bir sonraki adımları düşünürüz.
Burhan Can Terzi, Ajans Spor. Öncelikle bir haftadır tüm Türkiye'ye yaşattığınız heyecan için hem size hem oyuncularınıza teşekkür ediyorum.
Quiero darles gracias a eh, los jugadores y a usted porque por una semana hemos tenido eh, muchísima ilusión en toda Turquía.
Bana kalırsa oyun planı da çok başarılıydı. Burada Gomis, Mustafa yerine Gomis tercihini sadece eleştirebilirim. E, şunu merak ediyorum Sayın Torrent, Pulgar bu turda da oynamayacaksa neden transfer edildi?
Yo creo que eh, ha sido muy, muy bien Eh, solo que puedo criticar a cambio de eh, Gomis y Mustafa.
Fizik olarak yeterli değilse siz nasıl onay verdiniz, bunu merak ediyorum.
Yo quiero preguntar e, Pedri ve De Jong için adam adamaya yakın, yani adam adama değil ama adam adamaya yakın bir markaj yapacak oyuncularla oynamayı tercih ediyordum. Daha yüksek e, şiddetle oynayan oyunculara ihtiyaç duydum. Sadece taktiksel bir seçimdi yani bu maç için.
Gof, Gomis estaba cansado
Öncelikle e, tabii ki yorulduğu için bütün değişiklikleri yaptık. O hani özellikle Gomis, e, Mustafa için e, konuşuyorum. E, bizim Gomis'le yapmaya çalıştığımız şey topu uzun bir şekilde veya kısa da olsa ona bir şekilde ulaştıralım. O dayanabilsin orada, topu korusun. Oradan pozisyon yaratalım şeklindeydi. Çünkü e, onun farklı bir stili var, Mustafa'nın farklı bir stili var. Ve yedinci sekizinci dakikada böyle bir şeyle karşılaştık da zaten. E, daha sonra da işte hani bir sıfır iki sıfır yapabilirsek eğer ilk yarıda skoru, ikinci yarıda da e, dayanacağız e, yapılacak olan baskıya. O şekilde sonuç alacağız. Planımız o şekildeydi. Ama hani e, iyi sonuç aldığımız zaman antrenörler olarak e, dahi e, gibi algılanıyoruz. Kötü sonuçlar alınca ise "Aa işte bu bir hataydı" diye görülebiliyor bazen.
en Bar.
E, Barcelona'da oynadığımızda ise Mustafa ile başladık. Çünkü Mustafa boşluklara koşu yapan bir oyuncu. Onun da stili bu. E, biz de dedik ki e, o tarz bir oyun oynarsak eğer daha e, kendimizi savunma ihtimalimiz olur. Daha böyle sıfır sıfırı yakalayacak şekilde oynarız. İkinci yarıda bu sefer Gomis'i sokarız. Onunla da yine topu koruyacak şekilde oynayıp da e, dayanabiliriz diye o şekilde bir planımız vardı oradaysa.